Sevgili gençler, şimdi sizlerden gelen e, soruları kısa kısa yanıtlamaya çalışacağım. Şimdi bu soruda girilen sayıyı oku diyor. Tamam, okuyalım, sıkıntı yok da. Sayının karekökünü alacağız. Eğer bu adamın karekökü rasyonel sayıysa yeşil ışık, yani rasyonelse yeşil ışık. Ama irrasyonel sayıysa neymiş? Kırmızı ışık. Bakın şuna dikkat edin. İrrasyonel sayı dediğimiz şey, bakın rasyonel sayı burasıysa irrasyonel sayı burasıdır. Ya bunlar farklı kümelerdir, birbirine karışmaz. Rasyonel sayılarda neler var? Ne bileyim üç var, beş var. Ondan sonra eksi üç var, eksi bir var. üç bölü beş var. İşte iki virgül yedi devirli sayıları var. Ee, yani aklınıza gelebilecek, sonucu bulunabilecek, kesir yapılabilecek her sayı rasyoneldir ama kök üç gibi, pi gibi veya iki virgül yedi, bir, dört, altı nokta nokta nokta, yani sonsuza giden sayılar nedir? Bunlar da irrasyonel sayılardır. Bunların en dışında olan şu sayı kümesine ne diyoruz biz? Gerçel sayılar, yani reel sayılar. Şimdi kontrol edelim. Yalnız arkadaşlar burada şuna dikkat edin bakın. Ee, eğer köklü ifade varsa bunu tam kare sayıysa eğer sonucunu almamız lazım. Yani ben burada kök on altı yerine dört alacağım. Kök kırk dokuz yerine ne alacağım? yedi. Şimdi adam diyor ki karekökünü al. Bakın bunun karekökünü alırsam ne olur? Kök ondur, dışarı çıkmaz. Bu adam ne yakar? Kırmızı yakar. Bu adam irrasyonel sayıdır. Mesela bunu dışarı çıkamam. Kırmızıdır, irrasyonel sayıdır. Bunun sonucu kök yedidir. Bakın buna dikkat edin. Bunu almayacağız kesinlikle. Bu da nedir? İrrasyonel sayıdır. E, bu da kırmızı yanar ama şuna dikkat edin bakın. dördü kök içine aldığım zaman sonuç iki olur. Rasyonel sayı olarak çıkar. Yani bu adam nedir? Yeşil yakar. Diğer sorumuza geldim. Yan yukarıda iki deponun içinde bulunan su miktarı gösterilmiştir diyor. Buna göre A deposuna kaç litre su B deposuna aktarırsa miktarı eşit olur. Arkadaşlar bunları bir A kök B yapmamız lazım. Yani kırk sekiz, doksan sekiz dediğimiz şey nedir? kırk dokuz çarpı ikidir. Yani bu yedi kök iki yapar. Burası nedir? Kök içinde dokuz çarpı ikidir. Yani üç kök iki yapar. Bunların toplamı nedir? on kök ikidir. Her birinde beş kök iki olması lazım. O zaman ben buradan bir iki kök ikiyi alırım. Bu tarafa gönderirsem ne yaparım? Eşitlemiş olurum. Şimdi devam edelim. Burada ne diyor? Kök yüz kırk yedi lirası varmış. Kök yüz kırk yedi nedir? Ona bir bakalım. Sanki kırk dokuz çarpı üç gibi geldi bana. Evet, kırk dokuz çarpı üç. Yani nedir arkadaşlar? Bu yedi kök üç. Yani burada e, toplama, çıkarma vesaire yapacağımız zaman mutlaka A kök B yapalım arkadaşlar. Bakın bu nedir? dokuz çarpı beştir. Yani bu üç kök beş eder. E, pardon. E, öyle mi? Evet, doğru. Şimdi bu nedir? E, yirmi beş çarpı e, üçtür. Bu da beş kök üç eder.
Burası nedir? otuz altı çarpı üç yani altı kök üçtür. Bu e, dört çarpı üçten iki kök üçtür. Tamam. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Hangi ikisini alırsa diyor. Bakın bunda seçeneklerden gidebiliriz. Mesela bir ile üçün toplamı. <clears throat> bir üç dursun. İçleri eşit değil ya. Ve bunu yaklaşık değerle bulabiliriz belki. iki ile üçe bakalım. Bakın ne var burada? beş kök üç, altı kök üç ne yaptı? on bir kök üç yapar burası. E, diğeri neydi? Kök yüz kırk yedi. yedi kök üçtü. E, o zaman bunu alamaz. Yani şey olur. Parasından fazla bir değer. iki ile dörde bakalım. Bakın ne var? beş kök üç burada. iki kök üç burada ne oldu? yedi kök üç etti. Ha, hangisini harcamış oldu arkadaşlar? Bakın Denizli'yi harcamış oldu. Zaten şununla şunu da toplamamız imkansız. Niye? Kök içleri aynı olduğu zaman toplama çıkarma yapılmaz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Şimdi aşağıdaki sayılardan hangisinin tüm pozitif tam sayı bölünen adedi tek sayıdır? Bakın bununla ilgili çok soru yazdık. Sınıfta da yazdık. Yani tam kare sayıların nedir? Ee, çarpan sayısı tek sayıdır. Bunun sebebi de şudur bakın. altmış dört çarpı bir, otuz iki çarpı iki, on altı çarpı dört, başka ne var? sekiz çarpı sekiz. Ama ne yapıyoruz biz? Bir sayının karesi olduğu için bunun birini almıyoruz. Dolayısıyla bakın iki, dört, altı, yedi tane var. Ama diğerlerinde nedir? Hep çift sayı çıkar. Bakın dikkat edin. yirmi beş çarpı iki, on çarpı beş. Bakın ne oldu? iki, dört, altı tane çarpanı var. Mesela otuz altının da e, tek sayıda çarpanı vardır. yirmi beşin de dokuzun da. Bunun sebebi nedir? Bakın yine burada da yapalım. Sonra geçelim bunu. Başka ne var? dört çarpı dokuz, bir de altı çarpı altı olduğu için, yani altının karesi olduğu için ne yapıyorum arkadaşlar? Şunun birini saymadığım için bunun çarpan sayısı otomatikman ne oluyor? Tek sayıya düşüyor. Aman aman buna dikkat edin çünkü bizim işimizi kolaylaştıracak bir bilgi. Küçük bir bilgi ama önemli. Arkadaşlar bu sorumuzda da şöyle bir şey var. Yani kare tuşuna bastığı zaman karesini, buna bastığı zaman küpünü alıyormuş. iki yazılıyken diyor üç defa karesini alacak. Yani ikiyi yazdım. Bakın bir defa karesini aldım. Bir kez daha karesini aldım. Bir kez daha karesini aldım. Yani ne oldu burası? iki üzeri sekiz. üç yazılıyken de diyor iki defa küpünü alacağım. Yani üç küpünü aldım. Bir kez daha küpünü aldım. Ne oldu? üç üzeri dokuz. Yani bunları çarpacağım diyor. Çarpalım. Hatta şöyle yapabiliriz. Bakın iki üzeri sekiz. Şu dokuzu ayırayım. Bakın üç üzeri sekiz çarpı üç diye ayırırım. Bu da ne yapar? altı üzeri sekiz çarpı üç. Adam ne diyor bana? Bulduğum bu sonucun karekökünü alalım. Yani arkadaşlar burada altı üzeri sekizin falan sonucunu bulmayacağız. Bulursak için işin içinden çıkamayız. Bakın şu şekilde altı üzeri sekiz çarpı üç. Bakın ilk köklü sayıları işlediğimizde şöyle bir şey vardı.
Ne yapıyoruz? Şuradaki altı üzeri sekiz dışarıya şu kuvvetinin yarısı olarak çıkar. Yani altı üzeri dört diye çıkar ama şu üç ne olur dışarıya çıkamaz. Niye? Tek kuvvet var. O zaman ne oldu? altı üzeri dört kök üç olması lazım. Yani Bursa. Geldim bu sorumuza. Alanını soruyor arkadaşlar. Dikdörtgen alanı nedir? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. Yani burada kenar uzunluklarının köklü sayı olması, rasyonel sayı olması çok da önemli değil. Ne yapıyorum ben? İşlemin gereğini yapıyorum. Direkt olarak çarpacağım. Burada ne yaparım? Kökün dışındakileri ayrı çarpıyorum. altı çarpı. Bakın arkadaşlar kök beş ile kök beşin çarpımı direkt olarak içindeki sayıya eşittir. Yani burada yirmi beş falan yazmaya gerek yok. Bu da ne yaptı? beş olarak çıkar. Yani şu adamla bu adam beş etti. altı kere beş ne yapar? otuz. Yani bu işlemin sonucu da otuz eder. Gelelim sıradaki sorumuza. Ne diyor burada? Son sorumuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir işlem vermiş. Hangisidir sonucu diyor. Şimdi bir kere burada çıkarma işlemi olduğu için ne yapmam lazım? Ben bunu hemen A kök B yapmalıyım. Yani burası nedir? dokuz çarpı altıdır. Burası nedir? dört çarpı altıdır. Yani şuradaki gizli çarpmalara dikkat edin. Bakın burada şaşırmazsınız. Bu da dört çarpı ikidir. Bakın hepsini A kök B yapacağım. altı çarpı, bakın burası ne olur? iki kök altı diye çıkar. Şöyle. Eksi. <clears throat> Bu da ne yapar? üç kök altı diye çıkar. Bölü. Burası neymiş? iki kök iki artı kök iki. Bakın şurayı bir yapalım ama burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bakın şuradaki ifadede bu ikiyi çarpmam lazım. Yani altı kere iki on iki kök, on iki kök altı oluşur orada. on iki kök altı eksi. Burada ne var? Bakın üç kök altı. Şu şekilde oldu burası. Sonucum nedir? dokuz kök altı bölü. Şurayı bulayım arkadaşlar. Bakın şu işlem nedir? iki tane kök iki burada. Bir tane de burada ne oldu burası? üç tane kök iki oldu. Yani bunu ne yapacağım ben? üç kök ikiye böleceğim. Ama arkadaşlar şuna dikkat edin. Ee, yan yana bölüm olarak yazmayın. Yani şöyle yazarsanız daha rahat çözersiniz. Bakın üç kök iki. Alt alta yazıyorum. Bir şey olmaz. dokuzda üçü birbirine böldüm. üç kaldı. Kök altı ile kök ikiyi birbirine bölersem bakın şöyle düşünebiliriz. Kök iki. Kökün içindekileri sayıları direkt olarak şöyle yazabilirsiniz. Yani bunu direkt olarak bölme yapabilirim. altıda iki üç defa vardır. Ne oldu? üç çarpı kök üç. Bu da ne yapar? üç kök üç. Ama bakıyorum seçeneklerde yok. O zaman ne yapayım? Şunu içeri alayım. Ee, dışarıdaki sayıyı içeri alırken ne yapıyordum arkadaşlar? Ben bunun karesini alıyorum. Yani ne olur içeriye bu? dokuz olarak girer. Yani kök yirmi yedi olur. Cevabımız neymiş burada? Denizli'ymiş.
Şimdi arkadaşlar sizlerden gelen soruları e, birleştirerek e, anlatıyorum. O yüzden e, parça parça videoları birleştirmeye çalışıyorum. Bakın şimdi burada şöyle bir durum var. Alanı üç yüz yirmi olan diyor. Yani alanı üç yüz yirmi ise bir kenar nedir bu adamın? Şu şekildedir. Bakın kök üç yüz yirmi. Kareymiş çünkü bu. Kök üç yüz yirmi nedir? Şöyle düşünelim. üç yüz yirmiyi hemen açıyorum buraya. ikiye böldüm yüz altmış, ikiye böldüm seksen, ikiye böldüm kırk, ikiye böldüm yirmi, dörde böldüm beş. Şimdi dört, dört diye gidiyor. Bakın burası dört eder, dört eder. Bu da dört eder. Burada tek olarak beş kalır. Yani arkadaşlar şöyle bir durum var. Yani bakın dört çarpı dört çarpı dört çarpı beş. dört dışarıya iki olarak çıktı. Bu dışarıya iki olarak çıktı. Bu da iki olarak çıktı ama beş ne yaptı? Çıkamadı. O zaman ne oldu bu? sekiz kök beş. Yani en dıştaki karenin bir kenarı neymiş? sekiz kök beş. Bak şuraya yazıyorum. sekiz kök beş. sekiz kök beş. Şimdi şuradaki kırk beş dediğimiz şey nedir? dokuz çarpı beştir. Bu da ne olur? üç kök beş olur. Yani içteki karenin bir kenarı neymiş? üç kök beş. üç kök beş. üç kök beş. Şimdi arkadaşlar bakın burada e, halka şeklinde oluştu ama buradaki e, çevre dediğimiz zaman ne olması lazım? Bakın şu dıştakilerin toplamı artı içtekilerin toplamı. Niye? Çünkü burada bir boşluk var. Yani burası da nedir? Bizim e, bu şeklimizin dışındaki bir kenar oluyor. Burası boş olduğu için. O zaman topluyorum bakın sekiz kök beş, on altı kök beş, yirmi dört kök beş, otuz iki kök beş, otuz beş kök beş, otuz sekiz, kırk bir ve ne olur? kırk dört kök beş olur. Yani ne olacak cevabımız burada? Ceyhan olacak. Ee, diğer sorumuza geldim. Bu da benzer bir soru. Bak karenin alanı kök şey otuz ikiymiş. O zaman benim bir kenarım ne olacak? Kök otuz iki olacak. Kök otuz iki dediğimiz şey nedir? on altı çarpı ikidir. Yani dört kök iki. Ne anlama gelir? Bakın bu her bir kenar dört kök ikidir. Şimdi bunun çevresini soruyor. Bakın çevrede şunları saymıyorum araya. Az önceki soruda boşluk olduğu için saydım. Bunu da saymıyorum yapışanları. Dıştakileri sayacağım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane kenar var. Şimdi on iki tane dört kök iki anlamına gelir. Çünkü her bir kenar dört kök iki idi. Bu da ne oldu? Bakın kırk sekiz kök iki oldu. Yani ne olacak cevap burada? Denizli olacak.